Evet arkadaşlar, bugün bir scooter deneyim videosu çekeceğiz. Scooter'ımız Ninebot S1ld, tabii Türkçe okunuşuyla. Ben bilmiyorum. Şöyle çalıştırılıyor. Burada 5 tane diş var. Şu an 4.5. Şarjınızı gösteriyor. Dur. Şimdi buradan göstereyim. Şöyle burada bir şey olmayınca 15 km hız yapabiliyor. İki kere basıp mod değiştiriyor. Bak şimdi 20 yapıyor. Şimdi 20 yapıyor. Fakat hızlı kalkış alıyor. Ben 37-38 kiloyum. Hafif patinaj bile çekiyor. Kalkışı çok güçlü oluyor böyle. Burada gaz var. Burada fren. Elektronik fren olduğu için motordaki direnç duruyor. Şurada bir tane basma frenimiz var. Hiçbir işe yaramıyor. Genelde frenleri de gerçekten çok kötü. Berbat. Bir kere basıyorsun şuna, ön far açılıyor. Far da güçlü fakat çok güçlü far. Yani bir şey de gerçekten güzel aydınlatıyor. Geceleri olsa daha güzel gözükürdü. Şöyle bir scooter. Burada bir tane zil var. Yumuşak bir tutayaçları var şöyle. Gerçekten güzel, tutması güzel. Batarya önde herhalde. Çünkü ön taraf gerçekten çok ağır. Mesela burada hiçbir şey yok. Burası full boş. Ağırlık çok fazla önde var. Scooter burası, buradan basarak şunu çıkartıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Böyle katlanıyor burası ve şuraya geçirince katlanmış oluyor. Şurayı kapatayım ben. Lastik ebatı çok küçük. Gerçekten çukurlardan çok fazla etkileniyor. Benim tavsiyem elektrikli skuterlarda 10 inç lastik almak gerçekten daha uygun olur. Yani motor çok biraz yokuşlarda ısınıyor gerçekten. Şurada şarj deliğimiz var. Bu tuğla yollarda özellikle 8-8 gidiyoruz küçük lastiklerden dolayı. Çok gerçekten çok küçük lastikler. Riskli. Ben 10 inç lastikler tercih ediyorum. Yeni aldığım skuterda zaten 10 inç lastik var. Onun da videosunu çekeceğim. Onun da alalı bir ay oldu. Bu eski skuterim. Böyle bir scooter. Şöyle bir göstereyim. Arkada far yok. Fren basınca farlar falan yanmıyor arkada özellikle. Şöyle bir göstereyim. Şu ayaklık çok kötü. Mesela şöyle yapsam düşebiliyor. Çok kötü, çok riskli duruyor bunun ayaklığı. Ağırlık merkezi çok yüksekte. Önde büyük bir ağırlık var. Gerçekten. Şöyle zil, gaz, fren.
Yani çocuk scooter zaten. Pek doğrusu yetersiz. Menzili biraz yetersiz geldi bana. Ha, iyi yani, idare eder. İdare edebilir bu güzel çıktı menzili. Fakat daha iyi olabilirdi bence. Şöyle bir motor var fakat önden çekişli. Biraz fazla ısınıyor. Yokuşlarda falan özellikle. Yokuş çıkıyor. Yani 37-38 kilo bir çocuk için bence ideal. Ben 11 yaşındayım zaten. Yani artık ben bunu kullanmıyorum. 10 yaşında almıştım ben bunu. 11 yaşında şu var. Onu da videosu çekeceğim. O güzel bir scooter gerçekten. RKS A6 var. Yeni aldığım scooter. Buna dönelim. Şöyle bir scooter. Yani biraz kayıyor. Yani özellikle dolgu lastik. Yani kayar. Çok küçük lastikler, dolgu bir de ince. Çok fazla kayıyor. Biraz kötü ve frenleri basıyorsun, tutmuyor hiçbir şekilde frenler. Kayma yok. Direkt durdurmuyorsun hiçbir şekilde. Önde amortisör var fakat pek de iyi değil. Fakat yumuşak. Fakat öyle beklediğiniz gibi bir amortisör değil gerçekten. Ucuz dandik bir amortisör. Evet, böyle bir scooter. Benim boyum 1.43. Bunun üstü bana boy bayağı iyi yetiyor. Şöyle yakından gösterelim. Altı çok alçak. Mesela sürtebiliyorsun bazen bir yerlerden kaldırımdan inerken falan. Şu ince kaldırımlardan, evet, ince tuğlaların olduğu kaldırımlardan inerken böyle sürtüyor. Hatta ben kasislerde bile sürtebiliyorum. Ondan biraz sıkıntılı ve lastik böyle çok küçük, çok riskli. Bence daha büyük inçler lazım diyor. 7 inç. Bunun bir 8-9 inç olması gerekirdi. Bildiğim kadarıyla 7 inç bu. Bence bu az arkadaşlar. Benim tavsiyem 8 inç ve üstü olması güzel. 10 inç olsa mükemmel oluyor. Gerçekten çok güzel olur. Bir de arkadan çıkış skuterlar daha güzel. Yani fakat önden bu. Ortada birçok scooter önden çekişli. Ama orada bir hiç işe yaramıyor. Yani öyle duruyor sadece. Yani oynuyor fakat yani kasislerde oynamıyor. Bir yerlerden zıplaman lazım. Zıplayınca da genelde zaten altını sürtüyor. Bir yerlerden gidince.
Yani gereksiz boşu boşuna koymuşlar. Koymasalar da olabilirdi. Arkaya koysalardı hem yani şunu koymaya bence gerek yoktu. Bence onun yerine daha yumuşak bir şey koyabilirlerdi. Ön amortisör arkadaşlar hiçbir aslında işe yaramıyor. Ön arka olsun mükemmel olur zaten, ön amortisör tek. Hadi hiçbir işe yaramıyor. Yani amortisörsüz olacaksa 8 inç ve üstü olmalı bence. Belki şeye bağlı ama arkadaşlar amortisör, fakat yani onu baz alarak bu amortisör gerçekten çok kötü. Yani amortisörsüzle hiçbir farkı yok. Lastiği çok küçük zaten. Hiçbir işe yaramıyor. Çok mesela şu gidon sallanmalığı var yeni aldığımdan beri. Böyle bir scooter. Yani bu fiyatı bu alınmaz. Hani benim gözümden. Çünkü ben bu scooter'ı pek beğenmedim. Doğrusu. Şöyle. Video bu kadardı. Düşüncenizi yorumlarda yazabilirsiniz. Bay bay.